Sayın seyirciler, Ramazan ayında sofralar bu yıl daha renkli. Çünkü pilavlar kırmızı, kuru fasulye ise siyah renk olacak. Renkleri gibi besin değerleri de farklı. Kırmızı pirinç yüksek antioksidan, siyah fasulye ise etin yerini doldurabilecek seviyede protein içeriyor.
Önce siyah pirinç çıktı, ardından kırmızısı. Bu da yetmedi, kuru fasulyenin siyahı geldi. Kısacası pilav üstü kuru renklendi. İtalya'da üretilen ve kökeni Himalayalara kadar uzanan kırmızı pirinci ve Peru'nun siyah kuru fasulyesi Ramazan ayı öncesinde Türk sofralarında buluştu.
Nasıl tadı?
Güzel, lezzetli.
Peki normal pirinçten daha mı lezzetli?
Daha yumuşak ve daha böyle doyurucu geliyor.
Çok değişik, hiç bu güne kadar böyle şey yememiştim.
Nasıl bir tadı var?
Henüz alışmadığımız bir tadı.
Değişik damak tatları arayanlar için alternatif olacak bu ikili sadece rengiyle değil, besin değeriyle de çok özel. Kırmızı pirinç rengini içeriğindeki bazı sebze ve meyvelerde bulunan yüksek antioksidan özelliğe sahip antosiyanin maddesinden alıyor. Sahip olduğu renk dışında kendine has ve yoğun aroması, doygun kıvamı, yüksek lif oranı gibi özellikleriyle de pek çok pirinç türünden farklı.
Kırmızı pirincin beyaz pirinçten ne gibi bir farkı var?
Pişirme konusunda bunu 1 saat kadar kaynar suda bekletiyoruz. Daha sonra yarım kilo pirince 1,5 kilogram su ilave ediyoruz. İçinde yalnızca zeytinyağı var. Tuz var, o kadar. Başka bir şey yok. Yani şey olarak beyaz pirinçten daha iyi. Şekerini yükseltmiyor en azından insanların.
Siyah kuru fasulyeye gelince özellikle Meksika, Brezilya, Küba, Guatemala, Dominik Cumhuriyeti mutfaklarında önemli bir yer tutan siyah kuru fasulye etin yerini doldurabilecek seviyede protein içeriyor.
Lif oranı oldukça yüksek. Değişik bir aroması var. Tadına bakarsanız göreceksiniz. Aroması olan bir pirinç. Ve glisemik endeksi biraz daha düşük çünkü kabuklu bir pirinç. Dolayısıyla hani beyaz pirince nazaran kan şekerini düşürme oranı biraz daha düşüktür. Daha kan şekerini daha iyi dengeleyebilir.
Peki ya kuru fasulye?
Kuru fasulye de molibden oranı, yani demir oranı oldukça yüksek. Kabuğu çok ince olduğu için hani her ince kabuklu fasulye gibi midede gaz yapma şeyi daha az, imkanı daha az. Biraz da farklı tadı olan bir ürün, biraz daha yoğun tadı olan bir ürün.
Siyah fasulye deyip geçmeyin. Antioksidan seviyesi aynı miktar ve oranda portakalın sahip olduğunun 10 katı kadar.
Sayın seyirciler, dünya